Uf ya. Kuşlar uçuyor tamam da yönünü nasıl buluyor bunlar? Nasıl öğreneceğiz bunları? Nasıl konuları ezberleyeceğiz? Nasıl seyahat ediyorlar mesela? Son bir senede benden çok gezmişlerdir vallahi. Bir fikri gerçekten anlıyor musunuz? Yoksa bunun sadece tanımını mı biliyorsunuz? Bunu anlamanın bir yolu var. Buna Feynman Tekniği deniyor. 20. yüzyılın en önemli fizikçilerinden Nobel ödüllü Richard Feynman, yaşam boyu öğrenme konusundaki ünüyle de bilinen bir deha. Ve kendisi bilgi kavramını ikiye ayırıyor. Bir şeyin adını bilmeye yönelik olan bilgi ve o şeyi bilmeyi temele alan bilgi. Feynman bu farktan şöyle bahsediyor. Şu kuşu görüyor musun? Bu bir kahverengi gerdanlı ardıç kuşu. Ona Almanya'da Hasenvogel, Çin'de ise Chung Ling deniyor. Ona verilen tüm bu adları bilsen bile yine de onun hakkında hiçbir şey bilmiyor olursun. Bildiğin sadece insanlar hakkında bir şey olur. Yani kuşa ne ad verdikleri. Şimdi bu kuş uçuyor, yavrularına uçmayı öğretiyor ve yazın ülkenin bir ucundan öteki ucuna kilometrelerce gidiyor. Ve kimse yolunu nasıl bulduğunu bilmiyor. Buradan da anlayabileceğimiz gibi bir şeyin adını ya da tanımını bilmek hiçbir zaman onu anladığımızı göstermez. Bir fikri, bir kavramı gerçekten anlıyor muyuz yoksa onun sadece tanımını mı biliyoruz? Bunu anlamanın bir yolu var. Buna Feynman Tekniği deniyor. Bu yöntemi kullanarak bir fikri uzun yıllar hafızamızdan çıkmayacak bir şekilde derinlemesine anlayabiliriz. Feynman Tekniği ne zaman işe yarar? Feynman tekniğini gerçekten anlamadığımız konuları veya fikirleri anlamak istediğimizde, anladığımız fakat sınava girdiğimizde unuttuğumuz konuları ya da fikirleri hatırlamak istediğimizde, sınav öncesi etkili bir çalışma yöntemi olarak kullanabiliriz. Bu harika yöntem yalnızca öğrenmeyi ya da hatırlamayı kolaylaştırmakla kalmıyor, aynı zamanda farklı düşünme şekillerine pencere açarak fikirleri baştan aşağıya yeniden inşa etmemizi sağlıyor. Fikir ve konuları daha derinden anlamamızı kolaylaştırıyor. Peki bu tekniği nasıl kullanacağız? Birinci adım. Konuyu belirleyin. Boş bir kağıt alın, öğrenmek istediğiniz konunun başlığını kağıdın tepesine yazın. İkinci adım.
Konuyu bilmeyen birine anlatır gibi anlatın. Kağıdın geri kalanına konuyla ilgili öğrendiklerinizi konuyla hiçbir alakası olmayan bir kişinin bile anlayabileceği düzeyde kolay bir şekilde yazın. Ufak bir çocuğun bile anlayabileceği kadar basit bir dil kullandığınızda kendinizi de konuyu daha derin bir seviyede anlamaya ve konular arasındaki ilişki ve bağlantıyı basitleştirmeye zorlamış olursunuz. Aynı zamanda yazdıklarınızı sesli olarak tekrar etmek çok daha etkili olacaktır. Üçüncü adım. Takıldığınız noktada kaynağa geri dönün. İkinci adımda hatırlamakta ya da anlatmakta zorlandığınız konular olursa konu hakkında çalışmalarınızı yaptığınız kaynağa geri dönün. Öğrendiklerinizi kağıda aktarabilecek hale gelene kadar tekrar tekrar okuyun ve çalışın. Örneğin fen bilimleri dersinden yazımınız var ve DNA'nın ne olduğunu basit cümlelerle açıklamakta zorlanıyorsunuz. Ders kitabını açın ve DNA ile ilgili kısmı yeniden okuyun. Şimdi kitabı kapatın ve yeni bir boş kağıt alarak öğrendiklerinizi kağıda yazın. Bu aşamayı sorunsuzca hallettiyseniz asıl çalışma kağıdınıza dönerek çalışmanıza devam edebilirsiniz. Dördüncü adım. Basitleştirin ve benzerlikler kurun. Artık kağıda döktüklerinizi gözden geçirebilirsiniz. Einstein'ın bir şeyi 6 yaşındaki bir çocuğa anlatamıyorsanız siz de anlamamışsınızdır sözünden de anlayabileceğimiz gibi bir şeyi açıklarken kafa karıştırıcı ifadeler kullanmak yerine basit, anlaşılabilir ifadeler ve benzetmeler kullanmalıyız. Ve her şeyi tamamladığımızda bulabilirsek Einstein'ın da söylediği gibi 6 yaşında bir çocuk bulur ve ona konuyu anlatabilirsek o konuyu anlamışızdır demektir. Bu arada bence 7 de olur. Evet, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunduk. Bu videoda Feynman tekniğinden bahsettik. Öğrenmeyi gerçekten kolaylaştıran bir yöntem ve öğrenmeyi akılda kalmasını sağlayan, öğrendiğimiz şeyi akılda kalmasını sağlayan gerçekten güzel bir yöntem. İnşallah herkes de bundan faydalanır. O zaman görüşmek üzere. Videoyu beğenip beğenmemek, abone olup olmamak ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtip belirtmemek size kalmış. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.